Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu kiraz ağacından e, tatlı kaşığı yapacağız. Şimdi size yap, kullanacağımız malzemeleri sayacağım. Evet, tek tek malzemelerimizi sayıyoruz. Bir adet tokmak, ıskarpelaları kullanmak için. Oval ağızlı ıskarpela. Şöyle göstereyim. Düz ağızlı ıskarpela. Kaşık oyma bıçağı. İnce e, dişli törpü ve kalın dişli törpü. En son işlemler için binlik zımpara, beş yüzlük zımpara, yüz seksenlik zımpara ve en başlangıç, başlangıçta kullanmak amacıyla seksenlik zımpara kullanacağız. Bunları şimdi kenara kaldıralım. Şunu ilk önce bir keselim. Şeklini çıkaralım. Şimdi burayı V şeklinde yontacağım. Şimdi buraya kalemle şeklimizi çıkaralım. Biraz kalın yollu bırakacağız. Çünkü ince olursa işleme yapamayız üzerinde. Yani şimdi ben oyma işlemine geçiyorum direkt. Daha sonra sapını yapacağım. İç oymayı bitirdim. Şimdi dış törpülemeye geçeceğiz. Şöyle göstereyim size. Şimdi şöyle yan çevireceğim. Ve dış kısmındaki fazlalıkları incelteceğiz şimdi. Törpü yardımıyla. Törpü kullanacağım bunun için. Önce arka tarafını yapacağım çünkü mengeneye sıkıştırmak zor oluyor.
Düz iskarpelayla alayım burayı da daha hızlı olsun. Arkadaşlar şöyle şeklimizi göstereyim size. Şu şekle getirdik. Şimdi yanlarını alacağız. Dikkatli bir şekilde kırmadan. Fazla hissetmemek gerek. Şimdi diğer tarafını yapalım. Evet, şeklimiz hemen hemen çıkmaya başladı ortaya. İnce törpüyle devam edeceğim.
Evet, şimdi şeklimizi vermeye başlayacağız. Bunun üzerine e, böyle dal deseni vereceğim. Bunun için şöyle şimdi şöyle kaşık bıçağıyla küçük küçük yontacağım buralarını. Normal bıçakla da yapabilirsiniz. Hatta ben de normal bıçakla yapayım. Şimdi beş yüzlük zımparayla biraz daha pürüzsüz hale getireceğim. Şimdi de binlik zımparayla tamamen pürüzsüz hale gelecek ve işlemimiz sona erecek.
Şöyle fırçayla güzelce bir temizleyelim üzerinde. Tozlar mozlar çıksın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.